Ateşkes İsrail'i durdurmadı. İşgalci İsrail ordusu göç yolundaki Filistinlileri ve gazetecileri vurdu. İşgalci İsrail ateşkese rağmen yine göç yolunda vurdu. Gazze şeridinde bölgenin güneyinden kuzeyine dönmeye çalışan Filistinlilere ateş açılması sonucu bir kişi şehit oldu, çok sayıda yaralı var. İşgalci İsrail ordusu Gazze şeridinin güneyinden Gazze kentine ve kuzey bölgelerine dönmeye çalışan yerinden edilmiş Filistinlilere de ateş açtı. İşgalci İsrail askerlerinin açtığı ateş sonucu bir kişi şehit oldu, çoğu ayağından olmak üzere çok sayıda kişi de yaralandı. Yaralıların ambulanslarla Gazze şeridinin güneyiyle kuzeyini ayıran Gazze kenti çevresindeki Şehitler Kavşağı'ndan Aksa Şehitleri Hastanesi'ne götürüldüğü belirtildi. İsrail Savunma Bakanı, Gazze'de Hamas'la devam eden ateşkesin kısa bir duraklama olduğunu, ardından İsrail'in tam askeri güçle faaliyetine devam edeceğini söyledi. İsrailli bakan açıklamasında, kısa bir duraklama olacak ve ardından tam askeri güçle çalışmaya devam edeceğiz. Hamas'ın yok edilmesi ve rehinelerin Gazze'den İsrail'e getirilmesi hedeflerine ulaşacağız ifadelerine yer verdi. Öte yandan İsrail, Mescid-i Aksa'da yine cuma namazı kılınmasına izin vermedi. İsrail, işgal altındaki Doğu Kudüs'ün Eskişehir bölgesinde bulunan Mescid-i Aksa'da cuma namazı kılmak isteyen Filistinlilere saldırdı.